Herkese merhaba arkadaşlar. Nana bugüne kadar İdris tarafından kandırıldığını düşünüyor. Nana Aziz'in katili İdris ile bugüne kadar birlikte hareket ettiği için kendini kötü hissediyor. Özellikle Nana Yaman'ı öldürmeye çalıştığını, hatta Ziya'nın hayatını neredeyse kaybedeceği günü hatırlayacak. Yaman Nana'nın üzgün olduğunu düşünüyor ve sorununu anlamak için Nana'nın yanına gidecek. Nana adeta bir duygu boşalması yaşayacak ve Nana koşarak gidip Yaman'a sarılacak. Yaman çok şaşıracak ve nasıl bir tepki vereceğini bilemeyecek. Eminim Nana özür dileyip Yaman'dan uzaklaşacaktır. Nana Yaman'a gerçekleri anlatmak yerine yine hata yapacak. Nana İdris'e silah doğrultacak. Nana her şeyi Yaman'a tüm açıklığıyla anlatmalı. Yaman er ya da geç zaten gerçekleri öğrenecek. Yaman'ın gerçekleri Nana'dan öğrenmesi gerek. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana İdris'in yaptıklarını ve Aziz'i öldürmesini bir türlü kabullenemiyor. Nana'nın canı çok yanıyor. Nana İdris'ten intikam almaya karar verdi. Ve Nana eğer yanılmıyorsam Yaman'ın silahını alacak. Nana gizlice İdris'in arabasına binecek, sonra da arabayı ormanlık bir alana sürmesini isteyecek. Nana'nın İdris'e silahla bir el ateş ettiğini gördük. Ama Nana bir katil değil. Nana İdris'i öldürmeyecek. Nana'nın mutlaka bir planı daha olduğunu düşünüyorum. Ya da İdris'i yakalamak için polis ya da Yaman mutlaka yetişecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen.